Şimdi arkadaşlar, okullarda sürekli karşılaştığınız bir olay nedir? Açık devre, kapalı devre. Bakın, bu kapalı devre, bu açık devre. Yani devre kapandığında elektrik olur. Devre açıldığında enerji kesilir. Siz örneğin hani anahtara bastığınızda devre kapanır, lamba yanar. Anahtarı kapattığınızda devre açılır, lamba söner. Yani bunu <clears throat> işte kapalı devre, açık devre sürekli insanların kafası karışıyor. Ee, böyle bu mesela blender rölesi, rölenin mesela kontağı yani açık kapalı kontak, açık kontak. Yani bunu karıştırmanızın sebebi ne? İşte normalde açık kontak, normalde kapalı kontak diye böyle bir terim kullanıyorlar. Böyle bir terim kullanınca doğal olarak aklınız karışıyor. O nedir yani normalde açık, normalde kapalı? Yani buna normal de açık diyeceğinize doğal olarak hani nedir? Kapalı kontak, açık kontak bu şekilde telaffuz edebilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Kapalı kontak, açık kontak. Bakın bu da kapalı hali. Galiba bir blender mı? Böyle bir şey hani. Öyle bir şeyin kontağı yani. İşte buraya bir şey basınca kapatıyor, açılıyor. Elektrikli süpürgenin kontağı da olabilir. Hani tam olarak bilmiyorum. Ama kapalı kontak, açık kontak terimi bu yani. Kapalı kontakta elektrik olur, açık kontakta elektrik olmaz.